Hepinize merhabalar. Bugün Kasım ayının son haftası için yay burçlarına tarot açılımı gerçekleştireceğiz. Önünüzde gördüğünüz her bir desteği ayrı bir konu açılımı için kullanacağım. Şimdilik kenara alıp hemen genel enerjilerle başlamak istiyorum. Artık kapanış, Kasım'ın son haftası, aralığa girmeden bakalım yay burçlarını hangi enerjiler bekliyor? Sıfır noktası, yeni bir başlangıç enerjisi. Bir konuyla alakalı evet ama zorlama dedi. İki kart kendine attı. Bolluk, bereket evren tarafından verilmeye hazır. Ve bu korunmanın da evet ama zorlama kartına geldiğini düşünüyorum. Hayrın olmayan şeylerden korunuyorsun ve bunu çok geç olmadan fark edebilirsin. Evet, açılıma geçebiliriz. Bakalım Kasım'ın kapanışı için yay burçlarını hangi etkiler bekliyor? İçsel olarak artık kayıp ettikleri, kırgın kaldıkları, küs kaldıkları, başaramadıkları konuya dair içsel olarak bu konuları kapatıp yeni bir başlangıç yapacakları ve üç aylık yayılan süreçle birlikte yeni bir şeye başlama enerjisinde olacaklarını söylüyor. Dışsal etkilerde ise bir zafer var ve gücünü ortaya koydukları takdirde bu kırgınlık bitip dediğim gibi o yenilik ve zirve noktasına ulaşacakları bir etkide olacaklar ve bunu ilk olarak Kasım'ın son haftası için başlatacaklar. Gelelim iş ve kariyere. Bakalım Kasım'ın son haftası için artık kapanış, yay burçlarını hangi enerjiler bekliyor? İş ve kariyer anlamında. Neler yaşayabilirler, neler mümkün? Kupa altılısı, kılıç dörtlüsü, büyücü kartı ve değnek altılısı çok güzel geldi. Burada uzun bir süredir düşündükleri, çocukluktan gelen, yapmak istedikleri bir iş olabilir ya da ruhsal bağlantı hissettikleri bir iş kolu olabilir. Bununla alakalı e, uzun bir süredir düşünmüşler ve bunun artık evren tarafından kendilerine verilmeleri e, mümkün olan bir zaman dilimine girdikleri söyleniyor ve buna göre artık bu çok yorucu olan düşünme sürecinden ve inziva sürecinden çıkıp sonunda zafer olan e, bu duyguya, enerjiye geçerek İş ve kariyer anlamında istedikleri noktaya gelecekleri bir haftanın başlayacağını söylüyor. Gelelim aile ve ilişkilere. Bakalım burada neler mümkün? Aile için olumlu bir adım, kırgınlığın, küslüğün bitti ve destek e, geliyor aile içerisinde yay burçlarına bekledikleri bir destek. Kırgınlık, küslük, ayrılık bitiyor. Arkadaşlık ilişkilerinde ise e, burada dişil bir enerjinin etkisi söz konusu e, ve bu yüzden o dişil enerjinin altında konforun, huzurun, rahatın yerinde olduğu e, ve onun yönlendirmesiyle hareket ettiği takdirde huzurlu ve mutlu olduğuna dair bir enerji söz konusu. Aşka geçelim. Kasım'ın kapanışı için yay burçlarının aşk hayatında aralığa girmeden neler bekliyor, neler mümkün? Kılıçların yedilisi ve kılıçların içi olanı. İlk iki kart sizin enerjiniz, diğer iki kart aklınızdaki kişiler. Kadehlerin ikilisi ve değneklerin sekizlisi. Burada ilk olarak sizinkini yorumlamak istiyorum. Ee, siz şöyle bir karar aşamasındasınız Kasım'ın kapanışında. Ya tam olarak yanınızdaki kişiye güvenmiyorsunuz ve bu yüzden de onunla ileriye götürme noktasında tereddütleriniz var. Ve bu konuyla alakalı bir karara varacaksınız. Bu enerjilerde olacaksınız. Aklınızdaki kişilerde ise bir birleşme e, isteği var. Fakat onu da geride tutan e, bunun mümkün olmayacağını düşünmesinden geçiyor. Belki sizin kendisine yansıtılan enerjilerden ötürü olabilir. Bir sonraki eylem planına bakalım. Aklınızdaki kişiler kesinlikle e, arafta, tam olarak emin değil. Yani sizin eminliğiniz dışında onun aslında e, nasıl diyeyim, eyleme geçme konusunda bir yoksunluğu var. Eyleme geçme konusunda sıkıntısı var. Sizde ise siz kesinlikle zihninizde zaten sorun buydu. Zihninizde o netliğe kavuşuyorsunuz. Aklınızdaki kişiler ise tam e, araf noktada, eşikte. Ya bu eşiği geçip size adım atacaklar ya da e, eşiğin gerisinde kalıp bu hayalini kurdukları birliktelikten çok uzak bir şekilde yaşayacaklar. Ortak enerjiye bakalım.
Ortak enerjide aslında e, birazcık şey var. Yani birbirinizin sevgisinden emin olmadığınız için karşı tarafa değer gösterme, eyleme geçme konusunda tereddütleriniz oluşuyor. Yani ben bunu yapayım ama o hak ediyor mu ki tarzında bir durum var. Peki bu nereye varır? Böyle devam eder. Kılıçların dokuzlusu. Bu bu şekilde devam edermiş. Ne zamana kadar? Ta ki bu acıya, e, bu duruma dayanamayacak noktaya gelinceye kadar. O noktada artık sabır tükeneceği için e, eylemsizlikten çıkma durumu gerçekleşir. Evet, geldik sona. Şaman kehanetinden yay burçları için rehberlik istiyorum. Aralığa girmeden Kasım'ın kapanış haftası için e, hangi dersi almalılar, hangi rehberliği öğrenmeliler? Orta dünya geldi. Orta dünya yaşadığımız dünyadır. Kabullenmemiz ve kabullenmememiz gereken şeyler vardır. Aslında burada e, yaşadığımız insani duyguların gerçekliğinden bahseder. Mutluluk, üzüntü, acı, sevinç, bu tarz duyguların varlığını kabul etmek, bunları içsel bir kabullenişle birlikte teslimiyete geçmekten bahseder. Yaşanılan her şey yaşanılması gerektiği için oluyor. E, ve bu noktada burada bu tarz duyguların herhangi birinde çok fazla takılı kalmak, burayı sorgulamak e, varlığımıza aykırı bir şey ve artık gerçekliği kabullenmeniz gerektiğini ve bununla ilgili değerlendirmeye almanız gereken konuların olduğunu söylüyor. Evet, açılım bu şekildeydi. Birkaç gün içerisinde Aralık burç yorumunuzu da yayınlamayı düşünüyorum. Daha detaylı ve kapsamlı bir şekilde bakacağım. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.